Ya Allah bismillah, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bu yıl ikincisi düzenlenen Bursa Gastronomi Festivali renkli bir kortej yürüyüşüyle başladı.
Osmanlı Saray Mutfağı'nın doğduğu şehir olan Bursa'nın eşsiz lezzetleri Merinos Park'ta vitrine çıktı.
Bursa çok güzel, sen de gelsene dedik ve çağrımıza da bütün ülke insanı, hatta yurt dışından bile dostlarımız cevap verdiler. Ve yine Bursa dolu dolu günleri on beş on yedi Eylül tarihleri arasında yaşadı. Bursa üç yüz altmış beş gün gastronomi şehridir. Bursa'nın her lokantasında, restorantınızda rahatlıkla bu lezzetleri tatmanız mümkündür diyorum. Saygılar sunuyorum.
Geçen sene inanılmaz güzeldi. Bu, bu sene daha da güzel olmuş. Gurur duyuyoruz ya. Yani bu yapılan çalışmalarla, burada olmaktan, Bursa'da yaşamaktan son derece gururluyuz. Gerçekten gözlerim yaşara yaşara her anını izliyorum dolu dolu.
Bu işin formülü E, çok yavaş yavaş teker teker yemek.
onu söyleyelim. Yarışma devam ediyor.
İkişer ikişer katlıyor.
Bu kez sol taraftaki
Onlar biraz tehlike.
Normalde de yiyorum zaten bu kadar. Çok zorlanmadım. Biraz midem şişti o kadar. Kazandığım için çok mutluyum. Çok emindim.
Bükeceksin boynunu güller gibi sararıp, acemi balık gibi ağlara dolanıp, pişman da olsan, kapımda yatsan, tarih bile yazsan gibi umurumda. Bükeceksin boynunu güller gibi sararıp, acemi balık gibi ağlara dolanıp, pişman da olsan, kapımda yatsan, tarih bile yazsan.
Akademisyenlerle söyleşiler, ünlü şeflerle mutfak şovları ve birbirinden çekişmeli yarışmalarla Bursa Gastronomi Festivali ikinci yılında da damaklarda unutulmaz bir tat bıraktı.
Giriyor musunuz başkanım mutfağa?
Ya çok becerikli değilim. Yemek konusunda fena değilim ama.
Kapandı bu eski yaram sana dayana dayana. Daha tutunacak aşka kalmadı dayanak. Hayallerim uçurumun eşiğinde bir salıncak. Ben gittikten sonra mı aklın bende kalacak?